Evet, karşımda kocaman bir kağıt var. Şimdi ona bahçedeki sebzelerin listesini yapacağım. Bir, biber. İki, domates. Domates. Üç, patlıcan. Dört, ne olabilir başka bahçede? Marul. Başka bahçemizde ne olabilir? Beş, maydanoz olabilir. Evet. Altı, ne olsun? Altı. Bahçemdeki sebzelerin listesini yapıyorum. Domates, biber, patlıcan, marul, maydanoz yazdım. Kabak yazmayı unuttum. Kabağımız da vardı. Kabak. İşte bu kadar.